Bütün meyhaneleri denerem dolaştım. İstanbul. Seni aradım kadehlerdeki
Hocam, hocam. Hocam, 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 hocam bir şey soracağım.
Ne? Ne var? Söyle.
Yani şimdi bu adam karısını veya işte sevgisini arıyor meyhanelerde. Hadi meyhaneleri bırakın, kadehlerde, dudak izlerinde nasıl bulsun?
Tuğçe'cim, bu şarkı bir adamın sevdiği kadını arayışını betimliyor. Yani senin anladığından ve tahmin ettiğinden çok derin yavrum.
Ya hocam o kadar derin ki Tuğçe arkadaşımız için de boğuluyor şarkının. <laughs>
Aslında bak bu adam meyhane meyhane dolaşıyor. Bütün kadehlere bakıyor. Aha! Sevgilisinin dudak izi. Hemen çağırıyor garsonu. Evladım gel buraya. Bak bakayım diyor, burada oturan bayan yalnız mıydı yoksa yanında biri mi vardı?
Ve yanında biri vardıysa eski Türk filmlerindeki gibi kıskançlıktan meyhaneyi toptan dağıtıyor.
Hayt!
Ya da o adamı buluyor, ona gereken cezayı veriyor. Ha.
Ya iyi tamam da yani benim anlamadığım bir de şu var. Ya bu dudak izi parmak izi değil ki. Yani hemen hemen bütün kadınların dudak izleri aynıdır. Hem belki atladığınız bir nokta vardır ki kadınlar ruj sürer. Hem bu rujlar da zaten milyonlarca aynı vardır etrafta yani.
Hocam ya şimdi benim anlamadığım başka bir şey. Ya bu adam kadını neden meyhanede arıyor? Ya bu kadının meyhanede ne işi var? Yani kadın evinde oturur.
Ama yavrum neticede bu bir şarkı. Biz burada metin analizi yapmıyoruz ki. Polisiye mi bu? Ne alakası var? Bakın bir laf vardır. Bir şarkı nihayetinde onu besteleyenin değil, onu bütün kalbiyle dinleyenindir der.
Bizim gibi.
Belki sizin aşkı tasvir edişiniz yaşınızla doğru orantılı olarak bu şarkıyı anlamaya yetmeyebilir. Ama inanıyorum ki gün gelecek bu şarkıları hissedeceksiniz yavrum. Hissedeceksiniz buranızda, buranızda.
Hocam, ben hissediyorum. Ay. Çok romantik.
Gülme yavrum, niye gülüyorsunuz orada? Hani gülecek bir şey varsa söyleyin, hep beraber gülelim.
Hocam kesinlikle şarkıyla alakalı bir şey değil.
Hocam biz Türk sanat müziğini çok sevdik. Bu gülme konumuz tamamen ayrı.
Hocam bana gülüyorlar.
Toygar şunlara bir şey söyler misin?
Rüyam dersteyiz.
Aranızda bir mesele varsa onu dışarıda kendi kendinize halledersiniz. Hadi artık bu şarkıyı söyleyecek miyiz? Ha, hadi, hadi.
Aa,
Ne var yavrum, ne istiyorsun?
ya şimdi bir tane de mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Of.
Diyelim ki ben bir adama aşık oldum. E bu adam da bir hata yaptı, beni diyelim terk etti ki ya hayatta olmaz ama diyelim terk etti. E şimdi ben bu adamı ne kafede, ne meyhanede, ne barda, ne orada burada aramam ki. Neden? <laughs> Çünkü ben Tuğçe'yim. Yani şimdi ne var Tuğçe'de diyeceksiniz. Güzelim. <laughs>
Yavrum, işte bu şarkılar senin gibi hissedenler yüzünden sahipsiz kalıyor. Yazık, çok yazık. Tamam belki bu şarkıyı anlamamış olabilirsin. Ama işte ise buna bir sanat eseri olarak saygı duyman icap ederdi. Terbiyesiz.
Hocam biz devam edelim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Evet.
Ha ben vakit kaybettiriyorum değil mi Selim?
Her zaman yaptığın şey Tuğçe.
Ya evet Tuğçe'cim ya, şu çeneni kapatsan. Yani o güzel sesini bize playback yapsan. Biz de şarkı söylemeye devam etsek.
3, 4.
Kadehler.
Amanın! Amanın! Yine kaçmış bu hayvan ya. Nereye gider bu hayvan ya? Kaç! Kaçın!
Kesin sen bir şey yaptın koçuma koç. Kesin. Yedim seni koç.
Canımı doya doya sarhoş. Gel.
Koçum nerede müdür bey?
Hangi koç?
Ne demek hangi koç müdür bey? Benim koçum tabii ki.
Ben bilmiyorum.
Arka bahçede.
Aman aman yavaş yavaş.
Ay ay ay.
Dur dur yavaş.
Kim götürdü? He?
Koç.
Hocam koçumuz hocam.
Koç. Tabii ya. Başka kimdi ki? Nasıl da düşünemedim. Koç. Yedim seni koç.
Yavaş. Yavaş. 3, 4. Canımı doya.
Eğer koçuma bir şey yaptıysan yedim bitirdim seni.
Korktun mu kalabalıktan? Korkma. Çok zayıf kalmışsın, bir şeyler ye. Korkma tamam mı? Cicim, korkma korkma. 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 Korkma.
Koç Bey, gizli gizli benim dersimi dinlemişsiniz. Doğru mu?
İçeriden bir be sesi gelince merak edip kulak kesildim.
Tık tık diye kapıyı çalıp içeri girseydiniz ya. Niçin müdür beye şikayet ediyorsunuz? Hı?
Girseydim de öğrencilerin önünde tartışsa mıydık? Hem gayet güzel eğleniyordunuz, bozmak istemedim. Hulki'cim, ben sana bir şey mi yaptım? Elinden masanın mevkiini mi aldım? Senin istediğin bir görevi bana verdiler diye bana düşman kesildin. Öğrencilere maymun ettin. Fakat ben bunu almak için bir şey mi yapmışım? Lobi mi yaptım? Ayağını mı kaydırdım? Al koçum burada. Besledim. Elimden geldiğince ilgilenmeye çalıştım. Bizde arkadaşın emaneti her şeydir. Büyüklerimizden öyle gördük. Bu koç için de aynı şey, müdür yardımcılığı için de.
Yeah! Kimsin sen? Ne istiyorsun bizden? Çabuk söyle.
Orhan benim ben.
Aa, Selda?
Evet, Selda.
Ne yaptın kendine?
Değiştim.
Kafayı mı yedin niye?
Bugün bir benzerimi gördüm ama şimdi anlatamam. Uzun hikaye. Melda kafede beni bekliyor. Çıkmam lazım.
Aa.
Sence nasıl bir kadınım? Eskisinden daha mı güzel, daha mı sıradan? Çabuk bir yorum yap.
Sen değilsin ki ne diyebilirim?
Mesela sana şunu söyletebilir miyim? Ben bu kadına ömür boyu bakabilirim ve hiç sıkılmam.
Anlaşıldı, senin Ferit'le aranda yeni bir dümenler döndü değil mi kesin?
Bir şey sordum Orhan.
Hayır değilsin. Çünkü dışarıda senden bir sürü var Selda. Herkes bir şekilde sıfır beden. Estetikle kaldırılmış okka gibi burunlar, büyük kalkık göğüsler, ondan sonra kaynak saçlar falan. Sıradan yani. Çok sıradan, çok.
Üf.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Melda benim.
Selda?
Nasılım?
Selda bu sen misin?
Sence eski halimden daha mı orijinal olmuş?
Sakın bana duymaktan korktuğum şeyi yaptığını söyleme.
Evet, bildin. Kendimi değiştirmeye karar verdim.
Ya Hulki Hoca'nın koçla taksiye binip gidişini hiç unutamayacağım ha.
Ben de.
Herhalde hayatım boyunca hatırlar hatırlar gülerim.
Ya benim koçun söyledikleri aklıma geldi. Yani bana çok üzülmüş gibi geldi.
Aslında haklı. Kim olsa üzülürdü.
Ha doğru ya, hepimiz deli gibi güldük ha. Hiç onu düşünmedik.
Ya.
Ya bir de koç sınıfın önünden geçmiş. Bizim gülmelerimizle koçun sesini duymuş. O kadar da güldük, o kadar saygısızlık yaptık. Adam hiçbir şey demedi. Çok iyi bir insan, çok iyi bir hoca. Çok iyi bir insan.
Bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.